Arkadaşlar, bugün P U B G videosuyla birlikte sizlerle birlikte beraberiz. Bugün amacımız Transformers kullanmadan bir şekilde oyunu sonlandırabilmek. Bakalım deneyeceğiz. Ben her maç normalde Transformers almayı denerim. Kuzenlerimle birlikte. Ama bu maç onu denemeyeceğim. Benim amacım da Polonya'ya atlayıp oradan o ortadaki köprüde pusu kurmak. Ama başka şekilde de yapabilirim belki. Polonya'ya gidip orta orta yerlere gidip ondan sonra da alan içinde olduktan sonra da adamları kesmeyi de düşünebiliyorum. Victor pususu da kurabilirim. Ve deneyeceğiz işte şimdi Erangel'la. Evet, girdik. Rütbeli Erangel açtım ben. Normalde rütbesiz oynuyordum ama şimdi rütbelisini açtım. Başlıyoruz. Kimin oynayacağı gözüküyor altta. Benim Emir Tehlike altmış altı. Ben oynamak isteyenler bu adı P U B G'ye girip bana istek atabilir. Sağdan sola, üstten alta. Evet. Kutu geldi. Benim üstüm güzel. Değiştireyim. Berlin'in kostümü. Evet. Çaycı. Hadi açıl artık. Yukarıdaki sahneyi beklemeliyiz. Şuradan. Ne? Normalde ben P U B G oynamak için tuşları alacaktım. Tabletin yukarısına taktım. Ama alamadım. İşte kattı kabul etmiyor. Tam da üstünden geçiyoruz yani Transformers. Ama maalesef. Polonya çok uzakta kalmış o zaman. Ruins'e atlayalım. Ruins en makul yerde. Oradan Pochinki, oradan School, oradan sonra Roko'ya gideriz.
Ruins, Ruins, Ruins me. Evet, Ruins'e iniş yapıyoruz. Galiba hiç adam yok görünürde. Ama her uçağın yönü farklı olduğu için belki görmemişim. Evet, Ruins'e inişimizi yaptık. Burada kötü bir not toplayıp school'da falan güzel bir not toplamayı düşünüyorum. Çok kötü bir yere atladık. Ya bir numara git ya. Böyle bir insanlar beni sinir ediyor ya. Vallahi. Bütün notumu çaldı. O zaman şimdi gidelim. Boş yere atladık. Uzi'yi alsaydım bari ya. Üf. Neyse. Bir tane küçük kötü bir silah bulayım da yeter o bana. Aha. Tamam, bu yeter. Şey ihtiyacım yok. Bu dayanır herhalde. School'a gidene kadar. School tam bu tarafta. Acaba yoldan araba mı arasam ya? Transformers'ları çağırmamışlar. Neyse ben zaten bu maç Transformers'a binmeyeceğim. Hala doksan dokuz kişi var. Kimse kimseyi öldürmüyor. Aha doksan sekiz. Gidene kadar bence bir seksen olur. O Transformers'ın olduğu yerde baksanıza şuraya. Şu köşeye. Öldürme şeylerine baksanıza. Ne kadar adam öldürüyorlar. Hadi git. Hadi gidelim gidelim gezmeye gidelim. Gidelim gidelim gezmeye gidelim. Gidelim gidelim gezmeye gidelim. Gidelim gidelim gezmeye gidelim gidelim gidelim. Aha. Şurada.
Dürbün bile yok. Aha, yonur. Burada araba bulunur mu? Bir dakika, bu anormal değil galiba. Neyse. Bizi hiç ilgilendirmez. Aha. Hoppala koyacağım. Koyamadım kaç. Koyamadım kaç. O öldürmediğim adam mı sıkıyor bana? Sıksın da görsün gününü. Arabayla. Eziyor muyum, ezmiyor muyum? Böyle giriş yapalım hocam. Allah Allah. Hah. Şükür geldik. Ay. Çok pis sıkıyorlar şu an. Oraya bir adam gelse şu anda altıma yapmama ihtimalim yok. Bütün ses school'dan mı geliyor? Buralarda gelmiş. Burası da gelmiş mi? Ha, yemin ediyorum. Burada fazla oy. Allah. Nereden geliyor ya? Ben nereye gitsem bütün adamlar oraya geliyormuş gibime geliyor. Ama halbuki değil öyle. Neyse. Devam edelim. Transformers olsa bütün adamları şu anda ezip geçiyordum. Şu arabayı alalım, daha güzel. Kim çağırmış?
Birisinin gelmesini bekliyorum. Hangi kafa attı o işi? Hangi salak şey?
Bakalım var ya.
Arabadan yine geberir diye bir kural var ya. Arabadan inen geberir.
Ay yükledim. Yanıyor. Yanıyor.
Evet arkadaşlar herkese Lan! Herkesi arabayla öldürdüm lan.
Biliyorsunuz ben de yanındayım şu an.
Bütün adamları arabayla öldürdüm. Ah! Optimus Prime! Optimus Prime buldum. Kullanmak yasak ama maalesef. Atıyoruz Optimus Prime. Bay bay. Söz verdiğim gibi kullanmayacağım. Bunu da harcamışlar. Neyse hiç sorun değil. Bütün adamları zaten arabayla ezerek öldürdüm. Adamın köşede düştü, yazık adama. Ama onlar bana acımadı. Ben de onlara acımadım kardeşim. Sen beynine hiç silah yedin mi pompalıyla he? Yememiş. Şimdi yedi, tadına baktı. Bunda da Optimus Prime var abi. Bu ne lan? Optimus Prime kullanmayacağım diye bana Optimus Prime kullandırmaya mı çalışıyorsun?
Buna da söz verdiğim gibi atıyorum. Arkadaşlar Optimus Prime kullanmayacağım dedim de. Neyse boş ver diyorum. Sen şurada düzgün düzgün notunu yap. Boş ver onları. Şurada araba var. He, ona da sonra biner gideriz. Bisiklet de varmış. Ne olur ne olmaz alalım. He doğru, kayıp var zaten. Boş. Nota hoş. Merhaba. Bütün adamların aklını alacağım şimdi bunu da. Evet. Canımızı fulleyelim. Bir haritaya bak. Şu anda Optimus Prime dibimde. Optimus Prime dibimde.
Megatron da mı? Megatron da yok. Evet arkadaşlar. <laughs> Kaçmayı şöyle yürüyeceğiz kazanmamız için. Optimus Prime kullanmadan da çok zor oluyor böyle. Aslan ha? Evet arkadaşlar. Ne olacağını hiç bilmiyorum. Ölecek miyim? Öldürecek miyim?
Olmuş çünkü çok. Altı kişi öldürebildim. Evet, dört numaranın yanına gidiyorum. Belki beni kurtarabilir, bilmiyorum. Her an bir şey olabilir. Turboyu basarak şu dağları çıkacağız. Çıkabiliriz umarım. Haydi la araba. Evet, çık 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 çık. Evet, çıkabildik. Burada şimdi hiç adam yoktur büyük ihtimal yani. Aa, dört numara tank kullanıyormuş lan. Daha yeni fark ediyorum. Arkadaşlar şu anda şey adamların bitmesini bitmesini bekliyorum. Son darbeyi de ben koyuyorum çünkü. Hatta şu dört numaranın yanına gideyim de. Ya benzin aldın da Kerem.
Bu dört numara mal ya. dört numara Megatron galiba. Evet arkadaşlar. Ben normalde Megatron'u çalacaktım. Ama oyunun amacı olan Transformers kullanamazsına devam. Daha hala yani kullanabilirim. Kullanırsam size verdiğim sözde tutmamış olurum. O yüzden devam. Bu dört numara salak galiba. Ne yapmaya çalışıyorsun? Her şey sende dostum. Ya ben seninle hiç uğraşamam zaten. Şeye de bilmem yasak. Sen geber git orada.
Hayır. Ölemem. Hayır. Dört numara lütfen. Optimus Prime'a da dönüşmüyor. Takmış kafayı buna. Lütfen dört numara kurtar beni. Dört numara kurtar beni. Dört numara. Dört numara. Dört numara. Dört numara. Dört numara. Dört numara kurtar beni. Düşür düşür adamları hızlı düşür hızlı. Hızlı düşür hızlı. Aferin. İyi oynuyor he.
Debris is all that remains.
Ya, lütfen Optimus Prime, Megatron. Hayır, sekizinci olan olarak ölmek istemiyorum. Megatron. Çıkmış Megatron. Ya anlayamıyorum.
Speed is power, and power is mine.
Optimus geliyor, ne yapacak bu salak şimdi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Optimus Prime öl kullanmadan hem sekizinci kendi takım arkadaşımı ve kendimi saymadan altıncı oluyorum. Ve yedi kişi öldürüyorum. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Görüşürüz.